İki Tekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iç lastiksiz bisiklet tekerleri ne kadar mantıklı, ne kadar değil, kimlerin kullanması daha mantıklı, kimler için pek güzel bir tercih değil, bunları anlatıyoruz. Başlamadan önce her iki sistemin de nasıl olduğunu kısaca anlatalım arkadaşlar. Zaten normal sistemi hepiniz biliyorsunuz. Bir tane dış lastik, bir tane jant ve bir tane iç lastikten oluşuyor. İç lastiksiz sistemde iç lastiğin aksine lastiğimiz, jantımız ve lastiğimizin içine doldurduğumuz bir tane sıvıdan oluşuyor. Bu sıvının amacı da herhangi bir patlak durumunda sıvı o basınçla beraber dışarı çıkarak o patlağı onarıyor ve bizim yolda kalmamamızı sağlıyor. Yani geçici süreliğine lastiğimizi onarıyor olarak da düşünebiliriz. Önce her iki sistemin de artılarını ve eksilerini kısa maddeler hakkında söyleyelim. Sonra bizim yaşadıklarımızı kime daha uygun olur, kime daha uygun olmaz bunları anlatacağız. Şimdi iç lastikli bir sistemde aslında temel olarak artılar şunlar. Yani çok kolay bulunuyor. Her yerde, her bisikletçide bir tane dış lastik, iç lastik ve herhangi bir kaza durumunda diyelim ki jantın yamuldu, bir jant kolay bir şekilde bulabilirsin. Yani internet ortamında da böyle istediğin gibi iç lastikli bir sistemin bütün parçalarını her yerde bulabilirsin. Bununla beraber çok ekonomik bir yol. Mesela yolda lastiğin patladı, sökersin, iç lastiğini takarsın, değiştirirsin. Lastiğin hallolmuş olur. Ya da işte ev ortamında değiştirmek için çok ekonomik bir yol. Satın alırken de çok ekonomik bir yol. Çünkü normal bir lastiği iç lastiksiz bir sistemde kullanamıyorsun. Yani bu lastiklerin yanakları hava kaçırmaması için özel. Çünkü jantın içinde bir iç lastik olmadığı için herhangi bir hava sızması olmaması gerekiyor. Bu yüzden de hem jant hem lastik özel olarak üretiliyor. Hal böyle olunca da fiyatlar bayağı bir artıyor. Yani genel olarak iç lastikli bir sistem hem çok daha ekonomik hem de kolay bulunur. Dezavantajlarına gelirsek de iç lastiksiz bir sisteme göre çok daha ağır ve bu ağırlığın yanında da çok daha konforsuz. Şimdi kısaca iç lastiksiz sistemin de artılarından ve eksilerinden bahsedelim. Sonra bize göre hangisini kullanmak daha mantıklı, yani kime göre hangisini kullanmak daha mantıklı kendi fikrimizi de size söyleyeceğiz. Artılarından başlayalım. İç lastiksiz bir sistemde hava basınç aralığımız çok yüksek. Yani lastiğimizi çok düşük bir basınçla da kullanabiliyoruz. Çok yüksek bir basınçla da kullanabiliyoruz. Bize herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Çünkü içeride bir iç lastik olmadığı için işte onu çarpıp patlamasına vesaire sebep olmuyor. Bunun ne gibi avantajları var? Örneğin bir dağ bisikleti kullanıyorsunuz. İşte arazidesiniz. Düşük hava basıncıyla Parkuruna göre tabii ki bu değişiklik gösterebilir. Daha iyi bir yol tutuşu elde edebilirsiniz. Bir diğer artısı da iç lastikli bir sisteme göre çok daha hafif. Çünkü içinden bir tane parça eksiliyor. Ne kadar içine sıvı bassak da bu iki tane iç lastiğin ağırlığını yaratmıyor. Bu sistemin eksilerine gelirsek de iç lastikli bir sisteme göre oldukça pahalı arkadaşlar. Çünkü videonun da başında dediğim gibi bu lastikler, jantlar vesaire hepsi özel üretiliyor. Yani hava kaçırmaması gerekiyor. İşte bunun içine bastığın sıvısı vesaire, bunların hepsi maliyet. Örneğin bu Maxxis'in Crossmark modeli normal lastiğinin fiyatı 200 liraysa, atıyorum şu an fiyatını, tubeless olan işte 250 oluyor vesaire. Bu tarz fiyat farklılıkları oluyor. Bunun yanında insanların bir de kafasında şöyle bir algı var. Ulan tubeless aldık, bundan sonra lastiğin falan patlamayacak, yanımda hiçbir şey taşımama gerek yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tubeless lastikle kullansanız yanınızda mutlaka bir iç lastik, işte pompadır vesaire taşımak zorundasınız. Yani bunu da bir eksi olarak sayabiliriz. Çünkü herhangi bir avantaj sağlamıyor iç lastikli sistemden buna geçtiğinizde. Aynı şekilde her şeyi taşımaya devam ediyorsunuz. Bunun sebeplerini de şimdi anlatmaya başlıyoruz. Artılardan eksilerden temel olarak bahsettik. Şimdi diyebilirsiniz ya madem bu kadar hani çok kullanışlı bir şey değil, neden o kadar para harcayıp tubeless kullanılıyor? Yani bunun amacı ne? Arkadaşlar bu tamamen performans ve yarış amacıyla üretilmiş malzemeler ki bunu çok fazla amatör insanlar tercih etmiyor. Mesela ben şu an herhangi bir yarışa vesaire girmediğim için bu sistemi kendi bisikletimde tercih etmiyorum. Jantların tubeless'a uyumlu olmasına rağmen. Şimdi sebebi şu. Bir kere tubeless kullanıyorsun diye kesinlikle ben yolda kalmam, işte şurada patlamaz vesaire diye bir şey yok. Bunu unutun. Hatta başıma bir gün şöyle bir şey geldi. İşte ilk tubeless lastik aldık. Böyle benim lastiğim patlamıyor patlamıyor, böyle herkese anlatıyorsun. İşte yanımıza iç lastik almadan bir antrenmana çıktık. Lastiğim patladı ve dağ başındayız bir tane yaylada. Allah'tan yanımda bir işte abilerim, arkadaşlarım vesaire vardı. Onlar bir tane iç lastik verdi. Hatta 26 jant kullanıyordum o zaman. 29 jant iç lastik vardı sadece yanımızda. Onu taktık böyle seke seke işte en yakın bisikletçiye, evimize kadar vesaire gelmiş olduk. Yani bu İçerisindeki sıvı büyük delikleri, yarıkları vesaire kapatmıyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka yanımızda bir iç lastik taşımamız gerekiyor. İçerisindeki sıvı anca böyle atıyorum bir diken girdi ya da küçük bir tel girdi. Bunu rahatlıkla kapıyor. Yani o zaman evet bir iç lastik takmanıza gerek yok. Biraz lastiğinizin havası iner ve o şekilde devam edebilirsiniz. Bu da kimlerin işine yarıyor? Atıyorum adam yarışta. Yani önemli bir yarış. Lastiğin patlamaması gerekiyor. Hayal et şimdi iç lastiğin var. Lastiğin patladı, ne yapacaksın? Anca işte lastiği değiştir, tak falan, zaten yarış bitti. Ama tubeless'ta öyle olmuyor. İçerisinde zaten bir sıvı var. Minik bir patlaksa şansına onu onarıyor. Eğer minik bir patlak değilse de bu işler için bir fitil var arkadaşlar. Mesela atıyorum biraz daha büyük, onarmadı. Hemen çıkartıyorsun bisikletinden, fitili sokuyorsun, yoluna devam edebiliyorsun. Bu tarz çözüm yolları da var. Ama dediğim gibi bu biraz daha işi profesyonel yapan, zamanla yarışan, işte 200 gram ağırlığın çok çok önem kazandığı, işte lastik patlağının çok çok önem kazandığı, yani zamanı değerli olan adam için ve bol parası olan adam için tubeless lastik uygun diyebiliriz. Bir de şöyle bir konu var. Şimdi tubeless'a diyelim ki sıvıyı bastık. Lastiğimiz uzun süre patlamadı. Bu sıvı ölene kadar gidiyor mu? Öyle bir şey de yok. Bu sistem sürekli bakım istiyor arkadaşlar. Siz bu sistemin içindeki sıvıyı 2 yıl boyunca değiştirmezseniz o sıvı hiçbir işe yaramaz. Lastiğinizin ilk patladığı anda yolda kaldınız demektir. Yani sürekli bu iş bakım istiyor. Ve güzel bir atölyeniz olması gerekiyor. Neden bunu diyorum? Mesela tubeless lastiğe normal standart bir pompayla atıyorum. Şöyle bir pompayla hava basamazsınız. Bir anda kuvvetli bir basınç lazım. Yani bir kompresör lazım size. Normal bir pompayla hava basamazsınız. Bunun sebebi de şu. Şimdi bu yanaklar o içerisindeki sıvıyla beraber düzgünce bu jantın yanağına oturması lazım. Yoksa hava kaçırıyor. Yani sen böyle şu şekilde fıs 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 hava basarsan o yanak yapışmayacak ve lastiğin şişmeyecek. Yani sürekli hava kaçıracak. O yüzden böyle ya bir benzinlik tarzı bir yer gerekiyor sana ya da güçlü bir kompresör gerekiyor. Yoksa normal evde böyle pompalarla falan bu lastiği onaramazsın. Hatta ben şunu hatırlıyorum mesela işte arabayla benzinliğe götürüp benzinlikte tubeless lastiğimi hava bastığımı hatırlıyorum. Hani evde onarıp böyle sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden çok meşakkatli bir iş. Yani eğer böyle çok zamanlı işiniz yoksa, işte yarışmıyorsanız ya da çok paranız yoksa, biraz ekonomik olsun istiyorsanız, işte sürekli buna bakım yapacak zamanınız yoksa ben naçizane tavsiyem Yani tubeless lastik önermiyorum amatör binici için. Yani onun dışında zaten profesyonel yapan adam 200-300 gramı arayan adam iç lastiksiz sistemden başka çaresi yok mecburen. Hepsi kullanıyorlar ki zamanında da hepsinin bakımı vesaire yapılıyor. O konuda bir problem kalmıyor. Bu arada şunu da ekleyelim. Mesela bisiklet 2 hafta yattı ya da 10 gün yattı garajda. Bir sürüşe çıkacaksın. Mutlaka tubeless bir lastiği hava basman gerekiyor. Ya da bana öyle denk gelmişti bilmiyorum ama benim tubeless lastiğim sürekli iniyordu. Yani ne kadar da olsa bu yanaklar biraz hava kaçırıyor. Hani öyle iç lastikli sistem gibi bisiklet bir ay yatsın yine de binilir gidilir gibisinden bir durum yok. Mutlaka bu lastiklere her binişinizde havasını düzenli olarak ayarlamanız gerekiyor. Ve toparlamak gerekirse benim fikrim amatör kullanıcı için çok uygun bir sistem değil. Eğer çok paranız varsa, hafiflik sizin için çok önemliyse ve bu tarz işlerle uğraşmayı seviyorsanız o zaman tubeless da mantıklı. Lastik konusu böyleydi arkadaşlar. Hemen bir ekleme yapalım. Biliyorsunuz İkitekeriz Mağaza adında bir Instagram sayfamız var ve Shopier'de İkitekeriz Mağaza olarak bir satış sayfamız var. Eğer bisikletle ilgili bir şeyler arıyorsanız sayfalarımıza bakabilirsiniz. Bugünlük İki Tekeriz'den bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.